Balıkçılık biraz azalma var. Halkın balığı, hamsi, istavrit.
En ucuzu gene de pahalı.
Vallahi fiyatlar uçmuş.
Balıkçılık da pek yok.
Bence barbunyanın şimdi yeme zamanı.
Pahalı geldi.
Bugün balık pazarındayız. Bakalım son fiyatlar neler, sizler için araştırdık.
Haydi Karadeniz hamsi geldi abi. Şahane hamsiler geldi.
Balık fiyatlarını alalım sizden.
Evet, balık hamsi yirmi beş lira, barbun yirmi beş lira, istavrit, kreçe istavrit var on beş lira kilo, çipra levrek elli lira, sardalya on beş lira. Balıkçılık biraz azalma var.
Azalmanın sebebi nedir sizce?
Hava şartları herhalde esiyor, esince balık az çıkıyor. Ondan sonra ne oluyor? Biraz fa- farklı oluyor, fiyatı farklı oluyor, değişiyor.
En çok hangisine tercih?
E, tercih tabii her zamanki hamsi istavrit. Halkın balığı hamsi istavrit. E, alım gücü daha zor olduğundan hamsi istavrit alım gücü daha kolay olduğu için hamsi istavrit alıyorlar.
Balık fiyatları ucuzlar mı?
E tabii bu deniz ucuzlamaz dersin, bir bakarsın bol olur, ucuzlar. Az olur, pahalı. Belli olmuyor, bu kısmet. Hani eskiden rastgele varmış, şimdi rastgele yok. Arkasından balığın takip var.
Çok kötü, her şey çok pahalı.
Almışsın bir şeyler ama.
E, mecbur alacağız. Çoluk çocuk yemek gibi.
Nasıl balık fiyatları?
Onlar da çok pahalı. elli, altmış öyle yani.
Barbunya ucuz ama bugün.
Ama küçük bu başka.
Yok değil, iri. İrisi bu.
elli milyon bak orada.
Yapma.
Ucuz balık arıyoruz. En ucuzu gene de pahalı. Para yetiştiremiyoruz.
Vallahi fiyatlar uçmuş. E, bu aralar yani çinekop bayağı pahalı. Biz aslında çinekop için gelmiştik ama
Ne alıyoruz peki?
şey barbun aldım. O daha uygun. Biraz e, yani hamsi ucuzlamış. Herhalde yağışların olmamasından dolayı yapacak bir şey yok. Allah memleketimize zeval vermesin, ne diyelim.
Bu aralar düşük. Balıkçılık da pek yok. Havalar esiyor. Olduğu kadar işte böyle. Çat pat var ama buna da şükür yani. Millette alım gücü yok.
Şu anda e, hamsi balığı biraz daha düşüşte. Hamsi kırk lirayken şu anda yirmi lira yirmi beş liraya kadar düştü. Barbunya balığı şu anda en ucuz. otuz lirayla otuz lirayla e, yirmi lira arasında gidiyor. İstavrit balığı her zamanki gibi bu sene biraz pahalı gidiyor ama çinekop düne kadar ucuzdu. Bugün bir, birkaç gündür böyle havaların biraz böyle esmesinden dolayı gene yükselmeye başladı. Barbunya şu anda çok ucuz.
Barbunya balığı kadar kaliteli balık da yok yani şu an. En güzel barbunya yani. yirmi lira, yirmi beş liraya satılıyor, otuz liraya satılıyor. Biraz iri boyları otuz liraya kadar çıkıyor yani. Bence barbunyanın şimdi yeme zamanı. En güzel zamanıdır yani. En ucuz zamanı. Vatandaşlar barbunya yesinler yani. Hamsi de çok güzel. Hamsi biraz kırıklı diye yani biraz böyle. Biraz irisi de çok pahalı oluyor ama şu anda normal. Çok küçük de değil yani normal. Hemen hemen dokuz santime yakın. sekiz santimle on santim arası gidiyor. Biz ama istiyoruz, vatandaşlar hep böyle daha iri hamsi istiyor. on iki santimlik istiyor ama inşallah oldu olur.
Nasıl pazarda son durum?
Vallahi biraz pahalı. Balık almaya geldim ama biraz pahalı balıklarda.
Ne almayı düşünüyorsun?
Vallahi hamsi bakmıştım ama çok pahalı geldi.